Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte Çüksüzü Kurtar oynuyoruz. Hatta kupamızı kurtar oynuyoruz.
Evet.
Yaz Batu Game Mode bir
<laughs>
Aynen.
<laughs>
oluyormuş.
Aynen, Game Mode sıfır yapalım, bekle. Game Mode sıfır. Tamamdır beyler, başlayın.
Batu hangi takımdasınız?
Beni de yanınıza çekin lan.
Kırmızı kırmızı bas.
Maviye geçin siz.
Oğlum ben niye gittim?
Mavi.
Herkes geçti.
Mavi mavi mavi.
<laughs>
Herkes şey, şey.
Selam gençler. <laughs> Selam.
Selam.
Batu herkes bir tane kasılsın. Herkes bir tane kassın.
Beyler şey herkes
Spam point abi.
Ben de.
Maviye
herkes bir yere gitsin, spawn point çekiyorum herkes için.
He, ölünce kazma falan gidiyormuş. Bunu da öğrendik.
Beyler geçtiniz mi yerinize?
geçtik.
Spawn point çekiyorum bak, herkes yerinde dursun.
Evet evet. Burada zaten spawn point tuşu var.
Tamam.
Oza lan oza. Ker.
Kanka hepsi siz başka şeye gidin, başka Batu.
Lan oğlum lapis, lapisten ne kazalım?
Burada orta bu bu arada ortaya gitmek yasak şu anda.
Ha, bunu koyuyor. Okey.
Batu kaç dakika ortaya gideceğiz?
<clears throat> üç dakika sonra ortaya gideceğiz.
Söyle.
Bakalım on dört geçiyor beyler.
Demir kazma da <laughs> Allah.
Allah! Sakın köylüye vurmayın bak, köylü ölürse sıçarız. Bir şey diyeceğim. Bu köylü benim istediklerimi vermiyor.
Bunu al abi.
Ver abi, bana versin o zaman. Abi bu ne lan?
Köylü nerede abi ya?
Oğlum köylü ne satıyor? Çorba satıyor.
Hep bozulmuş.
Oğlum bu köylü aşırı boş.
Bu ne lan?
Blok satmıyor.
Beyler map bozulmuş, map kasılmayın.
Blok satmıyor.
<laughs>
Ne?
Hep bozuk.
Şey
Blok bozuk abi.
Köylü sat.
e...
Oğlum bu diyorum milattan önce beş yüzün map'i ya.
<laughs> bekle bekle bekle.
<laughs>
G Q A Bow.
Batu da abi de üşenmemiş.
Zombi falan var. Allah aşkına bu zombi.
Aa, bize şey verildi.
Oha yay verdi lan.
Hop.
Alın.
Of, şuna bak abi, altı yüz tane var.
Tamam. Diğerlerini siz kendiniz kasın ha.
Kanka blok yok.
Şey map'i yiyebilirsiniz. Kenarda odunlar var.
Blok yok blok.
Ha.
Abi bu şeyi ne, ne- nasıl yapacağız?
Okey.
Kanka ölünce eşyalar gidiyor.
Şuyorum ya.
Oğlum yukarıyı
Hayır.
Abi kırın hepsini.
kim kırdı?
<laughs> Şu yanları kırın abi.
Sen taktik onlar ya. Niye söylüyorsun abi?
La oğlum kapattın mı?
Kırdım abi. Yukarı çıkamasınlar. Merdiveni kırdım.
Kapattın mı şeyi? Beyler e, amacı
Batu
Yol yap.
yukarı katta bir yün var, onu koruyun. Eşya düşme açık. Kapatayım mı? Kapatayım değil mi?
Batu bana bir
<laughs>
Buradaki, buradaki zombi ne
diamond at. Batu diamond at bir. Batu
Keşke bir...
oluyordu lan?
diamond at bir.
Ha, otuz bir tane vardı. Al bir tane attım.
Görmedim abi.
Ya az kayın yemek sıkıntımız var.
Türkiye'de
Yemek vermedin herkese.
onu alırız. Alırız da nasıl yap?
G Q A Q K bir
Abi onu alabiliyoruz.
Bir dakika.
altmış dört. Bir altmış dört. Bir altmış dörtlük daha tamam.
Ha, tamam.
Beyler verdim herkes eşyalarını.
Bayağı bir şey varmış ya bizde.
Batu abi yukarıyı kapatmak lazım.
Lan tüm eşyalar aşağıda kaldı.
<laughs>
Hop.
Neyse bizim P V P'miz iyi. El V S'de alayınızı alacağım.
P V P'niz mi iyi? Az lan.
<laughs>
Ha Batu abi seni tanımıyorum.
Benim P V P değil ya.
Adem abimiz şaka yapmayı çok sever.
Yapmasın bir daha şey. Anladın?
Anladın?
Memo sen çok boş yapıyorsun ha.
Şöyle bir şey yapalım. Heh.
Hop abi inekler.
Gelin lan ortaya.
Gelin bakayım gelin.
Bekle,
Ortaya gitmek yasak
Hadi bismillah.
on yedi geçe dedik oğlum.
oğlum şu an.
Ha, on yedi geçiyor.
Lan niye ortaya gidiyorsunuz?
on yedi geçiyor çünkü.
Ortaya gidiyoruz ya.
on yedi geçe başlayacaktık yol yapmaya.
Lan.
Gerizekalı arkadaşım.
on yedi geçe diyor.
Bana niye o- ok
Bir dakika.
Hadi hadi.
attın lan? Aa, aa.
Ha on yedi geçe
Bas abi şunlara
Güm.
diyor tamam.
gel ya. Şunlara
Basın.
O
icraat verek.
Lan beni bekleyin lan.
dibimden geçti. Beyler siz atın, ben de ok yok.
Abi.
<laughs> Direkt aşağı düştüm ya.
Geride dur.
Hadi.
<laughs>
Vallahi bak abi.
Geldi.
Ben sıkayım mı oradan? <laughs> Hop. Aha.
Sen baseyi kapat. Aslan yaz.
Allah.
Oy.
Yanlışlıkla birine vurdum lan gazara.
Beyz bende.
Pardon.
Ya birader ben niye önüme blok koyuyorum ya?
Hoppa ben değilim ki arkadaş.
Ortaya koymayın blok.
Bu kim?
Ortaya blok koymayın.
Hop. Aha. Bu kim lan böyle?
Oh al, düşüyordum birader ha.
O kadar... O nasıl bir iş abi? <laughs> Sıkın abi sıkın. <laughs> Memo. Lan.
Aa, <laughs> yanlış yaptım. Ta nereden atladım.
Allah. <laughs> Elinde kılıç var reis. iki ve bir yapmayalım ya.
Memo git, Memo git.
Tamam dur. Bekleyin.
<coughs>
Öldüm mü Yasin? Ne yap?
Şöyle blok kapatayım, Cilax gelemesin ortaya.
Buradan gelen var mı?
<laughs>
Oradan gelin, geliş yok reis. Aha. Kaçın.
Anca böyle atabilirim sizi ben.
<laughs> Anca atabildim.
Govistas'ı da böyle atabilirim.
Aha. Ben yere düştüm <laughs> direkt. Böyle. Gençler dikkatli olalım ya.
<laughs>
Ya Batu abi enchant basıyorum. Dayan abi dayan.
Allah.
Enchant bas Batu abi.
Hadi bas. Enchant'ı bas. Oğlum lapis on yedi tane var.
Lan. Ben ölme, ölmedim abi.
Gidiyorum basaya. Bir lazım.
Kırılmazlık bir var oğlum, bu olmaz. Bana X P lazım.
Çeksenize beni, ben kaldım aşağıda.
Aşağıda mı kaldın?
Zombi vuruyor anca.
Memo sus.
Govistas.
Spam point çektik kayın.
Şey bekle, dur dur Cilax dur.
Birisi var.
Cilax dur dedim sana, aşağı gidersin.
Dur kendimi nasıl öldüreceğim abi?
Aha bekle dur.
Ya kendim, kendimi ben bir şey yapayım dur.
Kill neydi? <laughs> Neydi? Oyuncu Deniz'e. Cinax ağzına sıçarım.
Ha tamam eyvallah.
Hadi aşağı. <laughs> Kırayım mı beyler?
Lan.
Beyler kırayım mı yününüzü?
Bizimkiler mi?
Ama da Batu abi çok erken.
Yani erken o yüzden şey ettim daha.
Lan. Lan lan lan.
Adam aşağıda kalıyor.
Hey.
Kırarım. Kırarım.
Ayıp de, ayıp denen bir şey var. Ayıp denen bir şey var.
<laughs> Oğlum çok hızlı bitirecektim be.
Lan.
Ayıp yatakta olur.
Cinax'ı burada görmezsem o yünü kıracağım.
Yakalayın abi.
Cinax nerede?
Hop.
Oğlum bu Cinax doğmuyor mu arkadaş?
Abi kimse oynamıyor mu? Oğlum kimse niye yok?
Yukarıyı kapatıyorlar.
<laughs> Onu anlamadım ben. Bir dakika, crafting table'a mı bastım? Ne yaptım lan ben? Bir şey yaptım.
Cinax. Abi ne? Cinax. <laughs>
<laughs> Adam lan. Yönümü şaşırıp duruyorum zaten.
Batu abi tek başına öldürüyor zaten.
Lan. P V P'm iyi değildi zaten. Lan. <laughs> Heh, tamam.
Bir de tek cinak. Lan biri geldi lan. Kim lan bu?
Batu var ya, yemin ederim.
Lan ne yapıyorsun benim mal ben
Çok iyi
<laughs>
ben.
şey yaptı.
Eğilme eğilme.
Helal.
İçinden geçerim. Beyler gelin hadi ortaya gelin ya.
Biz şimdi ne oldu şimdi, kayb kaybettik mi?
Benim canım az, bir kalbim kaldı, aşağı atlayayım bari.
Abi biz niye iki kişiyiz şu an? Ben onu anlamadım ya.
Cinax var, Cinax orada.
Bizim öncekiler nerede?
Yukarıda Goistas var.
Sinax var. Başka kim var abi?
Goistas?
Bizden.
Uydas var.
E o nerede abi?
Goistas yukarıda.
Mezarda. Hop.
Yasin adamlar geliyor Yasin.
Yok gelsin mi?
Hop.
X P lazım bana.
Hop.
Lan dur dur.
Ne yapacağım?
Duy duy.
Oklama beni.
Duy.
Şuradan bari darlayalım da. <laughs>
Uy uy. <laughs>
<laughs> Uy uşağım.
Abi bu adamlar gelinmez abi ya.
Oy kupamız.
<laughs> Ön deme ayıp.
Çaldılar.
<laughs>
Ay öldüm.
Pardon ya.
<laughs> Bak öldürürüm.
Direkt düşürdüm orada gazara.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
on yedi levelim var.
Aleykümselam.
Bak bak.
Hoş geldin, hoş geldin.
Abi çatış.
Lan kime vuruyorum ben?
Cinax ne yapıyorsun Cinax?
Hoş bulduk.
Cinax ne yapıyorsun?
Allah, ortalık karışıyor lan.
Ben size gideyim bari.
Gel buraya. Lan.
Ortalık karışacaksa bu düzenle karışsın.
Yok abi bu. Aha. Lan örümceğin ne işi var burada?
Batu abi git.
Of, Cinax seni bir aşağı ataydım.
<laughs>
Ben ölmedim ya.
Zevkliymiş bu.
Cinax.
Cinak bir dur Cinak. Hop.
Senin sesin çıkmıyor kardeş.
Usta Cinak.
Al işte.
Hop bir buz daha. Oh, sumala lules buz.
Sen ne diyorsun Memo? Sen ne diyorsun ya?
Şarkı söylüyorum abi ben bunlara çık.
Oğlum ne oluyor? Bir şeyler yazıyor lan. Allah Memo gitti lan lan lan.
Ha kırmayacağım. Lis.
iki yüz I Q bir hareket yapayım da bir dakika.
Memo en yukarıdasın, görüyorum seni.
Kanka. Kanka siz A F K bırakın. Gelse bile kıramazlar.
Nereden biliyorsun?
Sen base'i gördün mü?
Yok abi bu.
Beyzi gördün mü? Nasıl gördün? Bak bak. Şuradan şöyle bir tane sık bak. Şöyle bir sıktı mı? Hatta şöyle. Şöyle. Şöyle.
Oyuncu D N Z'de merhaba kardeş.
Selam. Lan. Selam da bir dakika bir şey yaptım az önce. Ne olduğunu anlamadım bile.
Batu abi ben bunların bahsedeyim.
Nasıl basabilirsin? Tepede, tepede misin?
Ha bildiğin. Geziyorum bunların bahsedeyim.
Hani Cinax kim nerede? Yukarıda Cinax.
Abi üstte
Yanından geçiyorum kardeşim.
sadece biliyorum da abi başka Memo yok ki orada.
<laughs> Oğlum bu ne? Bu ne biçim bir yer? Memo?
Aa!
Batu abi.
Ağzına etmişler buranın ya.
Oğlum can geldi, can geldi. Can geldi. Beyze.
Ben anlamadım gitti ya.
Koysa sen?
Evet.
Bak.
<laughs> Ama
Kırdırma.
Bu kim?
kıramaz ki. Kıyamaz ki.
Bu kim?
Beni öldürse de kıyamaz.
Niye?
Aa kırabiliyor lan, kırabiliyor.
Bizim bez gitti o zaman. Hayırlı olsun.
Bak. Hop.
Lan kanka kırıyor kırıyor. Batu
Hop.
Oo.
gel.
<laughs> Memo da burada kaldı. <laughs> Gel bakayım buraya gel.
Hop.
Ha, Koysası git aşağı bakayım. Ha, aşağıda kapışalım. Gel.
Sorun değil, sorun
Gel.
Hangi
Sen bizi mi
değil benim için.
hayır?
kıracaksın ha aslan?
Sorun değil. Sorun değil benim için. Bizim, bizim için sorun bile değil şu an.
Memo sen öldün mü?
Memo'yu geberttik.
Öldüm abi ya.
Tamam, Goistas da bizi öldürdük. Cinax selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ya Cinax artistlik yapma. Artist
<laughs>
kendi kendine atıyor abi.
Bak bak eğilmiş saat sağda eğildi Goistas'a bak. Ulan kerata. Allah, ona kim bastı lan?
Ne oluyor ya? Kim yaptı lan onu? Ben kime vuruyorum arkadaş ya?
Kim yok bizim burada?
Aha. Lan lan lan.
Kill çek.
Baba.
<laughs> Kill. Oğlum adam aşağıda kalıyormuş.
Vay şuna bak.
<coughs>
Aha tamam gitti o.
Bekle geldim. Geldim. Selamun aleyküm.
Gençler dikkatli olun. Vaa selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kanka bana kill çeksene. Ben yere düştüm ölmedim.
Tamam.
<laughs>
Allah lan düştü bu. <laughs> Kankalar dikkatli olun. Abi çok eğlenceli.
Büyülü kardeşim, büyülü büyülü bu, büyülü bak. Şöyle büyülü büyülü.
Tamam vur Memo. Ben izin veriyorum birkaç tane.
Aa, büyü basılanı bir daha basamıyorduk değil mi?
Adam. Şu üstteki kim?
Ay ne aldım? Ay ay
Selam ki.
Abi o ne abi? Manete bak.
ay.
Ben bu ne aşağı düşüyorum ölmüyor.
Ben burada bekliyorum valla.
<laughs> Cinax'a bak.
Acil büyü basmamız lazım gençler. Böyle olmayacak. <laughs>
Cinax.
Oğlum siz nasıl ölmüyorsunuz ya?
O nasıl bir yaydır arkadaşlar?
Ne?
Abi aşağı düşünce can gitmiyor.
O, o nasıl bir yaydır abi? Bak yanlışlıkla bir şeye bastım. Abi neymiş o lan? Geri tepiyor bir iki metreden tepiyor.
Oğlum biri Tatapeden yol yapmış. O kim? Şu.
O kim lan harbiden?
<laughs> İndir indirdim direkt.
Tepeden girecek.
<laughs>
Tepeden girecek lan. Lan tepeden girecek Allah. Oğlum biz ne konuş?
Lan ne yapıyorsun salak, beni niye diyorsun? Bu nasıl bir anda bu çocuksun?
Vallahi burada var ya. Bu kim?
E bir baktım böyle yapıyor.
Selam. Abi lan.
Lan gel base basın, hepsi benimle uğraşıyor.
Aha. Bu kim? Aa selam. Buradan gelemez.
Merhaba dostum.
Buradan gelemedim. He. He. Tamam. He.
Abi.
Yasin! Sana dokunamazlar oğlum. Bu kim ya? Amına koyayım ben düştüm.
<laughs> Oğlum çok zevkliymiş lan bu.
Yuk- yukarı bakıyordum ya.
Lan Yasin kırmaya gidiyor. Ha, şimdi gel gel gel. Haydi.
Yün gözüktü. Yün gözüktü.
Y Eee nasıl öldün oğlum sen?
Oha. Gel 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 gel.
Senin yüzünden sen beni tepeden aşağı atmasaydın ben win alacaktım.
<laughs>
Anda alacaksın.
Divin abi.
Abi biz de iyi direniyoruz ha şaka maka.
P U B G'ye başladı.
Gençler devam.
Ne yapıyorsun oğlum? Benim takım arkadaşlarım bana düşman.
<laughs> Harbiden ya herkes birbirine vuruyor ya. Orada karışıyor olay işte.
Bu kadar lapisi ditemi bile satsam zengin olurdum.
Abi yine düştü bu.
Cinax o neydi Cinax? Yün gözüktü.
Lan. Lan koşun lan.
Şöyle şöyle aç açayım da
İnak sözde P V P'deydi.
Ay gelin lan gelin lan gelin lan.
tekrar tekrar şey yapmasınlar. Kırıyorum.
Kırma abi kırma.
Hayır hayır kıramaz.
Kırayım mı? Lan oğlum fare basmıyor.
Memo Cinax Memo Cinax bizi geliyor.
E geldi. E zaten geldim gibi. <laughs> O az daha kırıyormuş ya.
Lan bu ne lan? Yukarıdan yolu yapıyor lan biri.
Biz de fark etmedik.
Cinax bize mi geliyor?
Ya gençler koruyun şurayı.
Lan yuk yukarıdan biri geldi.
Gençler koruyun şurayı ya.
Tabi yukarıda biri var.
Gözünüzü seveyim.
Kırıyor abi kırıyor.
Takım, takımı taşıyoruz yemin ediyorum ya.
Kırdırmam.
Aynen hücum edin lan.
Asla. Memo vurma Memo.
Hatta benim benim.
Ha.
<laughs> Benim.
<laughs>
Kırdım. Kırdım.
Kırdın mı?
Kırdı.
Evet.
Helal. Tamam şimdi bak.
Öldüklerinde gitti.
Allah kahretsin.
E şimdi bunları üçünü de öldürmemiz lazım.
Bir daha oynayabilir miyiz?
Hayır, öldürme
Öldün.
Ha ha.
öldükten sonra şey hani bir de doğarsınız da şey doğmayın.
Abi kill çekmen lazım.
Abi ben kolay kolay ölmem ya.
İnak aşağıda.
Dur. Tamam dur.
Kırdım, kırdım, kırdım.
Vay, gel bakayım.
Öldün lan. Öldürmek sizde.
Helal lan.
Aa Cinax bittin. Cinax eğlendi.
Hayır hayır kanki Cinax'ı ben öldürdüm. Şimdi o aşağıda kalmış.
Allah saldırıyorlar lan, kaç.
Oyuncu D N Z'i öldürün.
Ha.
Doğmasın bir daha.
Kaç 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 kaç. Lan yok ya, olmadı.
Tamam öldü.
Bitti.
<laughs>
Ya
Şimdi şurada
Helaldi ya.
aşağı aşağı aşağı.
Helal olsun.
şurada bir arkadaş var. Bay bay.
Ben öldüm.
Tamam kim oyuncu Deniz'e gitti. Cinax gitti.
Tamam ben öldüm.
Bir tane Goistas kaldı. Goistas bizi kırmaya gidiyor.
Üstte, yukarıda, yukarıda bize gidiyor.
Goistas kaldı onda da geliyor.
Yukarıda bize gidiyor.
Aynen sen bizi
Kanki koşun
Ya aslan
kıracaksın aslan
ona.
yeter artık.
parçası.
Koş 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 koş. Hadi be.
Goistas havada bir tane vururum.
Tamam öldü.
Öldü mü?
Win aldık.
Yüksek bir yerden düşmüş.
Evet win.
Ulan ne, ne noob lan bu. Easy win. Ya aslında üç kere kırardım ben de e, arkadaşlar ayıp olmasın, daha yeni yeni öğreniyorlar. Bunun ikinci üçüncü bölümü her türlü gelecektir.
Aynen.
<laughs>
Ben nasıl kırdım ama?
Bu arada ben bunu ilk kez diyorum.
Bir şey değil mi? Ben o üstünü hiç yaptım biliyor musun?
İlk kez oynadım bunu.
İlk de kırmak, amacım ilk de kırmak değil zaten. İkincide kırmaktı.
Yapma ya.
O yolu unuttular manyaklar.
Aynen.
İkinciye gittim kırdım. Neyse git videoyu bitir.
Şöyle.
Hayır.
Bu güzeldi ya.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha çok böyle kupamızı kurtar oynamak istiyorsanız aşağıdan video, yani biz oynamak istiyorsak aşağıdan video beğenmeyi unutmayın.
Piç Batu.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz.
Batu abiye bay bay.
Bay bay.
Sana bay bay lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi lan.
Bitti değil mi?
Hepiniz açırsanız da böyle adamsınız.
Bitti.
Size bu...
Oha o ne lan öyle? <laughs> beş metre sekredim ya.
Kanka bir şey mi? Gelse de kıramazlardı ki zaten.
<laughs>
Ben hayvan gibi koruma yaptım.
Yok abi.
O tavan var ya bizim üst, üst tavan. Tavan. Onu kop ben kırdım.
Ya ben geldim de kıramadım.